Muhterem dostlar, aziz dinleyicilerim ve sevgili ailem, ben bin dokuz yüz senesinde İstanbul'un Acıbadem semtinde dünyaya gelmiş bir kemani olarak ömrümün her demini musikiye vakfeden Cevdet Çağla'yım. bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde vefat ettim ve bugün vefatımın otuz altıncı seneyi devriyesinde torunum Korhan Çağla'nın marifetleri sayesinde sizlerle bir araya gelmenin heyecanını yaşıyorum. Hologram teknolojisi vasıtasıyla sizlerle iletişim kurmak benim için fevkalade bir deneyim. Bu özel geceyi tertip etmenizden dolayı çok memnun kaldığımı belirtmek isterim. Bu sayede sizlerle tekrar bir araya gelme ve hatıralarımı paylaşma imkanı yakaladığım için hepinize saygılarımı sunuyorum. Bugün burada sizlerle olamasam da musikimin hala yaşamaya devam ettiğini bilmek beni mesut ediyor. Eserlerim ve icraatlarım hala dinleniyor, yeni nesillere ilham veriyor. Bu benim için en büyük mükafat. Sizlere son olarak şunu söylemek istiyorum. Musikiyi asla terk etmeyiniz. Hayatınıza renk katan, sizi mesut eden ve ruhunuzun gıdası olan bu sanatla daima iç içe olunuz. Kemanımın sesi ebediyen sizlerle olsun. Saygılarımla.